Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Deniz, elektrikli araba alacağım, evde şarj imkanım yok, ne yapacağım diye soranlarınız oluyor. Ben de istedim ki gene deneyim dolu, tecrübe dolu bir videoyla size ben nasıl çözüyorum bu durumu, çünkü bizim evde de böyle bir durum imkanımız yok biliyorsunuz. Hep anlattım bunu. Evden şarj edemiyorum. Sizi ilk kurulan evimizin hemen yürüme mesafesindeki istasyondan başlatacağım. Canlı canlı adım adım beni takip edeceksiniz ve sitemizin etrafında gene yürüme mesafesinde şarj istasyonları nasıl gelişim gösterdi hepsini size tek tek göstereceğim. Kafanızda bu soruya da bir cevap oluşsun istiyorum bu videoda. Abone değilseniz sizden ricam abone olup bildirimleri açıp beğeni tuşuna basıp yorumlarınızı da esirgemezseniz çok sevinirim. Şimdi ilk önce ilk açılan evimizin hemen üç dakika yürüme mesafesindeki istasyona götürüyorum sizi. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Kilometreyi sıfırlıyorum. Evimizin etrafında kaç kilometrede kaç tane şarj istasyonu var, hepsini size göstermiş olacağım. Öncelikle E beşin üzerindeki hemen dediğim gibi evimizin dibinde, arabayı da ilk aldığımızda ilk bu istasyon vardı. Total benzinci içindeki otojet. Şimdi hemen size gösteriyorum. Bilenleriniz bilir. Eskiden burası Kapet benzinci olarak geçiyordu. Total Enerji Maltepe. Hemen A yüz bir var yanında. Şöyle göstereyim size. Burası otojet. Otojet'te biz ilk aldığımızda aracı sadece bu istasyon vardı. Dediğim gibi eve üç dakika falan yürüme mesafesi. Hatta iki yüz metreymiş eve. İstasyon burası. İlk istasyonumuz. Diyeceksiniz ki belki de burası dolu olabilir. E beşin üzeri. Ne yapacaksın o zaman? İşte size şarj istasyonları nasıl gelişim gösterdi, evimize yürüme mesafesinde bunları adım adım göstereceğim. Bizim kanalda biliyorsunuz hep objektif deneyim üzerine. Ben ne yaşıyorsam onu da sizlere anlatıyorum. Şimdi istasyondan çıktım. Bizim evimiz hemen sağ taraftaki siteler. Bizim siteye doğru, daha doğrusu daha iyi anlayın diye söyleyeyim. İstanbul Maltepe Devlet Hastanesi'ne doğru gidiyorum. Ben de İstanbul Maltepe Altayçeşme Mahallesi'nde oturuyorum. Erel Audi Bayi E beş üzerinde görürsünüz. Bunun içinde esasında şarj istasyonu var ama özel kullanım diyebiliyorum. Bir de hemen bunun yanındaki plazada gene Zes'in otoparkta bir A C istasyonu gözüküyor. Hatta şuradan giriliyor. Hiç denemedim, ihtiyacım da olmadı ama çok yüksek ihtimalle o da özel kullanım olabilir. Şimdi sağ taraf bizim siteler, sol taraf devlet hastanesi. Devlet hastanesini soluma alarak yoluma devam ediyorum. Dediğim gibi ilk istasyonum eve iki yüz metre yürüme mesafesinde olan Total benzinci içindeki otojetti. Nasıl bir gelişim gösterdi oturduğum yerin etrafında? Neden evde şarja ihtiyacım yok? Bunu esasında size göstermiş olacağım. Maltepe Devlet Hastanesi'nden aşağı devam ediyorum. Diyebilirsiniz ki dediğim gibi Ya E beş üzerindeki yer çok dolu olabilir. Hatta şunu diyebilirsiniz, ya Deniz öyle gidip beklemek istemiyorum. O sırada ne yapmak istiyorum? Eve alışveriş yapayım. Alışveriş yaparken şarj imkanı olsa ne güzel olurdu diyebilirsiniz. Esas da bunu daha önce anlatmıştım biliyorsunuz. Cities İstanbul'da Carrefour'u var. Carrefour'a ev için alışveriş yapmaya gittiğimde orada yaklaşık otuz kırk tane A C ve D C, D C dört taneydi, arttıysa bilmiyorum ama otuz taneye yakın A C şarj istasyonu var. Alışverişte işte bir saat, bir buçuk saat orada dolanmayla sürdüğünü düşünürseniz arabanın doluluk durumuna göre D C veya A C ikisinden birini seçtiğimi hep anlatmıştım. Şimdi bu imkan tabii evimizin yakınına da geldi. Şimdi hemen onu size göster. Birinci istasyonumuz dediğim gibi Total benzinci. İkinci istasyonumuz şu an evden tabii o dönüşle beraber bir kilometre oldu. Yoluma devam ediyorum. Size şimdi ikinci istasyonu göstereceğim. Deniz, ben alışveriş yaparken arabam da olsun istiyorum. Tamam, bu imkanımız da var. Hemen size gösteriyorum. İşte burası Carrefour ve e-şarj. Hem de D C. Hemen size göstereyim. Evet, e-şarj şu şekilde D C istasyonları kurmuş. Geliyorsunuz buraya, Carrefour'a. Arabanızı şarj istasyonuna koyuyorsunuz ve alışverişinizi yaparken D C şarjda arabanız yüzde on yirmilerden yüzde seksene zaten, en azından Comfort için konuşayım, yarım saat içinde dolmuş oluyor. Alışverişi de hallettik. Diyebilirsiniz ki ya Denizciğim, bana çay kahve içerken böyle de laptopumu açayım, çalışırken arabamı dolduracak bir yer lazım. Öyle bir yer var mı? Tabii ki var. Bitmedi. Dediğim gibi burada şarj istasyonu anlamında büyük gelişme var. İkincisini gösterdim size. Birincisi E beş üzeri Total'deki Otojet, ikincisi Carrefour e-şarj. Şimdi hem çayınızı kahvenizi içebileceğiniz, bilgisayarınızı açıp çalışabileceğiniz hem de arabanızı şarj edebileceğiniz bir yere gidiyorum. Çok yakın mesafede gene. Şu ana kadar bir nokta iki kilometre oldu. Onu da hatırlatmak istiyorum. Çalışmak istiyorum. O sırada da arabam da olsun istiyorum. Sizi hemen bunu yapabileceğiniz bir yere getireyim. Karşıda gördüğünüz Yaşar Kemal Kültür Merkezi. İki tane A C şarj istasyonu var Z E S'in. Buradan ben çok video paylaşmıştım. Hemen üstündeki kafe kısmında da çayınızı kahvenizi içebiliyorsunuz. Bilgisayarınızı açıp çalışabiliyorsunuz. Denizciğim, bu da yetmez. Ben tiyatroya gitmek istiyorum. İşte böyle bir etkinliğe gitmek istiyorum. İşte bu kültür merkezinde tiyatro da var. Çocuk tiyatroları da var. Ben kızımı da getiriyorum. Ama bu bana yavaş, bu bana yetmez diyorsanız hemen size şunu da göstereyim. Tabii burada Bir motor kendince buraya park etmiş ama Carbonaj'ın da D C istasyonu mevcut. ZES'in istasyonlarına çok benziyor. Burada da hızlı şarj imkanıyla aracınızı gene yarım saat içinde yüzde seksene getirebilirsiniz. Dediğim gibi tiyatroda veya çalışırken bunu bir saate uzatırsanız arabanızı bir saatte fulllemiş olursunuz D C şarjda. Evet, bunu da göstermiş oldum. Kaç etti? İki tane Otojet'te D C soket, iki tane Carrefour'un önünde D C soket, bir tane burada D C soketimiz, beş tane D C yürüme mesafesinde şarj imkanımız var. İki tane de dediğim gibi ZES'in A C yavaş şarj imkanımız var. Peki bitti mi? Tabii ki bitmedi. Denizciğim, bana öyle E beş üzeri kalabalık yer gösterme. Hemen böyle ayaküstü olsun, hem de uygun fiyatlı olsun. Hemen hay hay hemen gösteriyorum. Yaşar Kemal Kültür Merkezi'nden minibüs yoluna iniyorum. Minibüs yoluna inerken hemen karşıda bir Shell görüyorsunuz. Ve Shell'in içinde bir Tesla görüyorsunuz. <laughs> Tesla'da gördüğünüz gibi Trugo şarj imkanı sağlanmış durumda. Burada Trugo'da uygun fiyatlı aracınızı şarj edebiliyorsunuz. Diyeceksiniz ki ya Shell'in içindeki Trugo'lar pahalı. Şimdi orada şöyle bir fark var. Hemen bu minibüs yolundaki Shell bu arada. Çok da sakin. Şimdi bunu böyle şöyle ayırmak lazım. Trugo'nun uygulamasına girin. Shell'in içinde olup Trugo amblemli olanlar var ve Shell amblemli olanlar var. Shell logolu. Şimdi Shell logosu olanlar evet on iki lira civarı. Ama mesela bu Shell'in içinde Trugo logolu, yani yedi doksan dokuz olması lazım. En uygun da bildiğim kadarıyla şu an bu çevrede Trugo. yedi doksan dokuza ben uygun maliyetli, çok da böyle kalabalık olmayan bir yerde doldurayım derseniz gene evimize on beş dakika falan yürüme mesafesinde bir imkan. Denizciğim iyi güzel anlatıyorsun da ben bunların hepsini bir arada yapmak istiyorum. Arabamı şarj ederken market alışverişimi yapmak istiyorum. Üzerine evin diğer işte elektronik, giyim, ev ihtiyacı kendi üzerime, çocuğa oyuncak, kitap, bunları halletmek istiyorum. Üzerine bir de güzel yemek yiyip bir de yorgunluk kahvesi, çay kahvesi içmek istiyorum. Bunu yapabileceğim bir yer var mı? Tabii ki. Olmaz mı? İşte o da burası. Mesa Cadde. Şimdi size burayı göstereceğim. Mesa Cadde'nin içinde teknolojiden giyime, işte Migros'undan kahvecisine, Starbucks'ı, Espresso Lab'i, her şey var. Burada da arabamızı şarj etmek için tabii ki imkan var. Hemen size şimdi onu da göstereyim. Burası da eve yaklaşık gene Shell'le çok yakın. on beş dakika yürüme mesafesinde. Tabii buraya kadar ihtiyaç olmuyor. Yani gösterdiğim gibi kaç tane seçenek vardı eve beş altı dakika yürüme mesafesinde olan. Ama burayı da görün istiyorum.
Buradan otoparka giriş yapıyorsunuz. Ve bildiğim kadarıyla otopark üç saat boyunca ücretsiz, değişmediyse en son öyleydi. Yani üç saat boyunca arabanızı şarj edip, evet burada da yazıyor. üç saat boyunca arabanızı burada şarj edebiliyorsunuz. Peki hangi firmayla? İşte burada iki tane T O G görüyorsunuz herhalde. Bilmiyorum çıkıyor mu? Çıkıyor. Ve hangi istasyon? Hemen göstereyim size. Şöyle biraz yukarı kaldırayım. Astor Şarj. Astor Şarj'ın bir, iki, üç, dört soketli D C. Mesela burada da bir T O G görüyorsunuz. Çünkü o da aracını şöyle gösterebileceğim size. Hemen şöyle göstereyim. A C şarja bağlamış. İki tane de A C şarj imkanı sunuyor Astor bize. Bitti mi? Şurası da A V M'nin hemen girişi. Hemen orayı da göstereyim size. Ne kadar kolay olduğunu görün. Burası da A V M'nin girişi. Zaten sokak mantığı bir A V M bu. Açık A V M. Merdivenle yukarı çıktığınızda bir sokağa çıkıyorsunuz. Bütün dükkanlar, kahveciler, yemek yerleri, marketler bir üst katta. Çok kolay bir lokasyon. Dediğim gibi bitti mi? dört D C, iki A C Astor var. iki tane de A C ne var? Hemen göstereyim size. İşte burada. Voltrun. Yani bu A V M'nin içinde de dört A C, dört D C şarj imkanınız var. Şimdi geri gidiyorum. Eve geri gideceğim. iki nokta yedi kilometre oldu. Bu kadar şarj istasyonu gösterdim size. A V M'den de gene girdiğimiz gibi minibüs yoluna çıkıyoruz. Bilenleriniz buraları bilir. Bir Ioniq altı da geçiyor karşımızdan. Ya bizim bölgenin şöyle bir güzelliği var. Çok çeşitli elektrikli araba burada fazlasıyla görebiliyorsunuz. Büyük ihtimalle bunun fizibilitesi yapılarak bu kadar şarj istasyonu zaten hızla gelişti ve kuruldu. İlk önce dediğim gibi sadece o Total benzincideki iki soket vardı bize arabayı ilk aldığımız. Eve o kadar yakın ki yürüme mesafesi bizi zaten çok rahatlıkla karşılıyordu ihtiyacımızı. Ama bunun üzerine iki orası, iki tane Carrefour'un içine hızlı, toplam dört oldu. Bir tane Yaşar Kemal Kültür Merkezi'ne kuruldu. beş oldu. dört tane Mesa Cadde'nin içine kuruldu. dokuz tane D C soket ihtiyacımızı bu şekilde karşılayabiliyoruz. Yani bir <laughs> sıra bekleme gibi bir şey ben burada hayatımda görmedim. Onu söyleyeyim. Onun dışında da iki, dört, altı tane de yavaş yani A C şarj imkanımız var. Şimdi hemen aralardan bizim siteye doğru Dönüyorum. Toplam kaç kilometrelik bir çember çizdik? Onu da size aktarmış olacağım. Ya o yüzden elektrikli araba alırım, evde şarj imkanım yok, ne yapacağım ben diye düşünenler. Bunu anlatmıştım. Lixium uygulaması gibi uygulamalarla takip edebiliyorsunuz. Hatta hatta Lixium uygulamasında birçok başka marka da bu çevrede var esasında ama şimdi hepsini tek tek göstermek istemedim. En yakın tek hat üzerinde ulaşabileceğim eve en yakın olanları size hemen hızlıca göstermek istedim. Yoksa aralarda A C'ler, hiç ummadığınız yerde D C bilmediğiniz markaların istasyonları da mevcut bu çevrede. Yani hele E beşin karşısında, şu an E beşin sahil tarafındayız. E beşin bir de karşı tarafındaki istasyonlarda da, Shell'lerde de bildiğim kadarıyla orada da bir Shell var. Orada da böyle bir istasyonda yanlış hatırlamıyorsam imkan var. Yani onları hiç hesaba bile katmadım. Şimdi bizim siteye geldik. Yaklaşık üç nokta yedi kilometre oldu. üç nokta yedi kilometrelik bir çember çizdim. Siz hesabını yapın. Saydım da kaç tane olduğunu. Sizce evde şarj imkanımın olup olmamasının çok bir önemi var mı? Bence bu şartlarda hiç bir anlamı yok. Hiç de buna ihtiyaç duymadım. O yüzden size bunu göstermek istedim. Benim kanalda her şey deneyim üzerine. Ben ne yaşıyorsam onu size aktarıyorum. Birebir size şarjım biterse ne yaptığımı, ki şarjım bitmiyor bu şekilde. İşte alışverişe oraya gidiyorum, bırakıyorum. İşte çalışmak için dışarı gidersem böyle bir imkanım var. Veya haftada bir kere oluyor bunlar tabii ki. Çünkü kırk elli kilometrelik bir kullanım oluyor günde bu arabanın. Öyle baktığınızda haftada bir kere bunlardan bir tanesini tercih edebiliyorum. Böyle bir özgürlüğümüz var. Anlatacaklarım bu kadar. Eve de geldim. üç nokta tam sekiz kilometre olmuş. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp beğeni tuşuna da basarsanız çok sevinirim. Yorumlarınız değerli. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Sizin de düşüncelerinizi, kendi çevrenizdeki şarj imkanlarını anlatırsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.